Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Seme.
Ben Eymen.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Eymen de oyuna girdi. Bizim o geçen bölümde izlemişsinizdir, bölüm 1'de. Bu server'a girdi Eymen de. Arkadaşlar bu arada ben bayağı bir yemek bulmuştum geçen bölümde. Demirler olmuştur.
Hadi gidelim ya.
Demirler olmuş arkadaşlar. Demirleri şöyle alayım. Bir tane demir kalmış.
Semih abi hadi gel gidelim.
Onu da yapayım. Dur bekle. Şöyle arkadaşlar. Demir bot mu yapsak? Yoksa iki tane demir kılıç yapıyorum arkadaşlar ben.
Tamam ben şuradan çaktırmadan gideyim.
Bir tanesi demir kılıcı Eymen'in sandığına koydum. Şimdi de bayağı bir ekmek yapacağım.
Tamam hadi gel Semih abi demir bulmaya gidelim.
Ekmek yapacağım şimdi. Bekle. Ekmek yapacağım arkadaşlar. Bayağı oldu.
Ben hayvan kesmeye gidiyorum.
Tamam. Arkadaşlar 64 tane, 65 tane ekmeğimiz oldu. Şimdi bunları şöyle bir, nasıl bölünüyordu bunlar ya? Abi bunlar nasıl bölünüyordu onu unuttum. Bir dakika. Aa da yanlışlıkla ata vurdum ya. Ya. At lan. At ölecek. Şöyle ayrı ayırabiliyorduk sanırım.
At öldüğü zaman başka at yok mu ki?
Yok. Bir tane de şöyle koyacağız.
Lamaları öldüreyim mi?
Ha, şöyle basılı tutup öyle ayırıyorduk. Heh. Şimdi oldu da. 16 16 8 8 8.
Semih abi at var. Atı öldüreyim mi?
Tamam Eymen, sana kaç tane vereyim? 33 tane ekmek, 32 tane ekmek.
Bana bir... Sen ekmek al ya. Ben bir 13 tane isterim.
Ne 13 oğlum?
Ben 13 istiyorum ben. İhtiyacım olduğu zaman senden isterim. Tamam mı?
Tamam da. Ben senin sandığına et de bıraktım o zaman.
Tamam ben de hayvanı öldürüyorum burada.
Ben senin sandığına bayağı yemek bıraktım.
Tamam.
Sonra yemek istersen benden alırsın. Bende var çünkü bayağı yemek var.
Tamam. Ben buradan domuz eti aldım oğlum ne kadar.
Tamam, şu eşek kaçmasın da. <clears throat>
Kaçıyordum. Creeper patladı yanımda.
Ben şu madene ineceğim.
Köy buldum.
Ben onu geçen bölüm bulmuştum. Ben o köyü erittim zaten. Ben bayağı taş topluyorum.
Ama galiba evi kaybettim ya.
Hı?
Evi kaybettim.
Geri dön oradan o zaman.
Nasıl döneceğim?
Nasıl geldiysen öyle geri git. Köyün yanında mısın?
Buradayım.
Of, oğlum bir meşale olacak. Kömür vardı burada bir yerde ya. Ben geçen bölüm bu mağaranın en dibine kadar gidememiştim.
Ben şurada bir inek öldüreyim. Semih iki tane deri buldum. İstersen bana deri zırh yap.
Bu kadarmış. Dur oğlum, iki taneydi olmuyor.
Koyun var burada.
Kömür ağaçtan yapılıyordu sanki ya.
Tamam, ben evi buldum ama görüyorum yani evi.
<clears throat> Kömür.
Ben evi gördüm Semih abi.
Bizim çok kömüre ihtiyacımız var, ben sana söyleyeyim.
Niye?
Meşale yapmak için oğlum.
Ben bir koyun öldürüyorum.
O demir de aldım.
Ben de koyun öldürüyorum.
Bir sürü demir.
Sen niye alta indin?
Oğlum 5-6 tane demir çıktı, dur.
Elmas çıkar mı?
Oo! Kesin tuzak muzak bir şey var ha burada, ben sana söyleyeyim. Çünkü gereğinden fazla demir çıktı burada.
Burada bir domuz var. Bizim evimizde.
Ha, gördüm seni, gördüm. İsmin yukarıda.
Bizim evimizde domuz vardı. Varmış.
Kes. Ben maden topluyorum biraz.
Ha, sen de buradasın, gördüm seni. Bu şeyi öldüreyim mi, eşeği?
Öldürme oğlum, o bizim.
Ha, bu bizim mi?
Evet.
Çıkmış mı lan bu? Öldürecektim ha. Öldür.
Bizim oğlum o.
Hayır, bizim var oğlum, yürü şuradan.
Hayır oğlum, o at. Kapı o kapıyı.
Eşek mi getireceğiz eve?
Evet. Birimiz artık eşeğe binecek, diğerimiz de ata.
Ben ata bineceğim.
Tamam, ben eşeğe binerim, sıkıntı yok.
Semih demirleri göstersene.
Ben de dur. Bana odun getirsene.
Odun mu? Kazma ver o zaman.
Odun kazma, emin misin?
Ha, odun mu?
Balta balta.
Balta işte.
Veremem ki oğlum, bende de yok.
Dur yanında.
Oh, meşalelerimiz de hazır. Şimdi eve biraz meşale koyalım.
Ben odun topluyorum.
Şöyle evin şuralarını meşalelendirelim. Dur lan at. Tamam, yeter bu kadar. Yerleri de artık mağaraya falan götürürüz de. Odunları at bana.
Dur. Bunları alayım.
Oğlum at odunları.
Tamam yeter o kadar, at.
Ama 5 tane topladım.
At at, bir şey olmaz.
Al.
Abartı bir şey yapmayacağız zaten.
Şu inekleri öldüreyim, ben hayvanları öldürüyorum zaten.
O ses ne lan?
Yağmur sesi oğlum.
Aa, oğlum. Başladı yine yağmur ya.
Keşke köy yapsak. İskelet!
Şuraya şunu koyalım. Nerede iskelet?
Burada.
Neredesin?
Bak.
Neredesin oğlum? Oğlum gel gel, uzaklaştın, çok uzaklaştın.
İskelet var oğlum.
Sen niye gelmiyorsun ki?
Neredesin? Neredesin ki? Ananı zombi.
2 tane balta yaptım, ben odun toplayacağım.
Hemen bir iskelet ve zombi var oğlum, görüyorum ben buradan.
Tamam.
Gel keselim şunları oğlum. Ben eve gidiyorum.
Ben biraz odun toplayacağım. Evet. Bize şimşek çakarsa çok kötü olur burada.
Niye?
Direkt canımız gidiyor oğlum. O yüzden eve gitmek şu anda en mantıklısı ama.
Gidelim.
Yok abi.
Ben eve gidiyorum.
Bak bak bak. Bunlar böyle işte oğlum, arkadan saldırıyorlar.
Hemen ben eve gideyim mi? Geldim. Ben geldim eve. Ben evdeyim.
Tamam, ben odun toplayacağım.
Bu kimin de bu arada?
O senin. En sağdaki senin.
Tamam. Oğlum 13 tane dedim ben sana. Kapı patla, kapı patla.
Bak bak bak. Sıkıntı, sıkıntısı.
Patlasın orada bari.
Patlama! Patlama!
Ay canım gitti zaten.
Ya. Ben buradaki bütün demiri alır attım. Doldurmak istemiyorum şeyi.
Gelsene.
Oğlum bir dur ya. Evi genişletmeyecek miyiz o ananı? Ya bir dur ya. Sen uyu, geliyorum.
Ben niye uyuyorum oğlum?
Oğlum.
Uyudum.
Satı bir yatakta uyuyor diyor. Geliyorum şimdi. Bu ne lan? Örümcek. Lan!
Alev.
Eve yıldırım düştü.
Ay! At ölecek. Çabuk eşyalarını al.
Öldü. At öldü.
Lan uyuyorum. <laughs> Neye gülüyorsun oğlum?
At öldü. At öldü.
Niye güldün?
Bilmiyorum. Ne oldu lan? Kapı açıldı. Dur kapıyı kapattım.
Aga at öldü ya.
Başka bir at alacağız işte.
Atın eğri sende mi?
Ne?
Eğri.
Eğri ne ya?
Ya da olmazsa eşeğe takarız diye aga. Eğer de gitmiş. Eğer de gitmiş.
Senin sandın.
Oğlum yıldırım çaktı eve ya.
Böyle bir şans var mı ya?
İşte bu kötü oldu. Ben senin sandığına bir şey bıraktım.
Ben sana 13 tane ekmek koy diyordum. Balta mı verdin bana?
Hı hı.
Teşekkürler.
Hemen al sana 16 tane ekmek.
Tamam olur. O gene çarptı.
Nereye?
Buraya yakın çarpıyor.
Evet.
Oğlum uyu uyu. Çabuk uyu ya.
Uyu uyu. Çok sıkıntı. İnşallah yağmur durur.
İnşallah.
Af. Devam ediyor. Durmuş.
Durdu.
Vay be.
Sonunda.
Cidden ha.
Ama creeper'ler hala var bu arada, sana söyleyeyim.
Biliyorum. Aa, salak suya düştü.
<laughs>
Patla orada, ne olacak ki? Suda patlayınca hiçbir şey olmaz. Patla kanka.
Ne oldu?
Patla. Hiçbir şey olmadı.
Küçük ineği öldüreyim mi?
Suda patlayınca yok oğlum, öldürme, büyüsün keseriz.
Tamam.
Oh zombi.
Büyük bir domuz.
Gel kanka. Gel kanka suya. Atlıyorum. Atlıyorum. Atlıyorum falan şaka. Buraya uzak durayım ben buradan.
Orayı kapatalım.
Tam. Ne oldu lan?
Alev sıçrıyor lan, iskelet var oğlum.
Yok, yanlışlıkla ben vurdum. Şöyle şunlardan toplayalım. O lavı kapatalım.
Aynen. Ama düşte düşte zombiler düşüyor oraya.
Hı?
Ben yanlışlıkla sana vuracaktım. Çekil. Tamam.
Burası tuzak da buraya hayvanlar da düşer. Biz de koşarak buraya yapışabiliriz. Bütün eşyalarımız yanar. O yüzden burayı kapa.
Evet. Dur.
Bir tane kürek yapalım.
Benim 3 tane şeyim var sadece. Burayı kapatalım. Bak ben bile neredeyse düşecektim yani.
Evet, dikkatli ol o yüzden. Bak, lavın içine düştü.
Ne?
Toprak. Ben düştüm sandım değil mi?
Heh, tamam. Tamam yaptık zaten.
Dur oğlum, onları bana ver.
Tamam oğlum ben koyarım.
At at, sen yanlış yere koyuyorsun.
Yani yanlışlıkla koydum.
Şuralara koy. Ya bak ben diyorum sana.
Al. Al.
Ya ver.
Al orada.
Ah tamam, burası kapandı.
Kapandı mı? Burası mıydı?
Ah sen de toprak yer.
Altında şu anda şey mi var?
Açma oğlum, niye açıyorsun?
Alev mi var burada?
Evet, yaklaşma oğlum, açma.
Bakayım.
Ya oğlum evet alev var, kapatırken görmedin mi? Ne bakayım?
<laughs>
Ne? O neydi lan? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet. Burada inek var Semih abi. Küçük inekle büyük inek var.
Kalsın, boş ver.
Ama ben büyük ineği öldürüyorum. Öldüreyim mi?
Öldürme.
Yaşasın ya, boş ver.
Ya büyük inek mi?
Evet. Ama öldürme öldürme.
Kes oğlum kes. Niye oğlum kes?
Oğlu var oğlu.
Bir şey olmaz. O büyür zaten.
Ben yanlışlıkla vurdum.
Oh, demirlerimiz dolmuş.
Kaç tane demirimiz var?
Çok. Şimdi evi genişletelim.
Deri var bende.
Evi büyüteceğim.
Niye?
Yemiyor oğlum. Yetmiyor burası. Şuradan şöyle başlayalım. Sen odun toplasana.
Odun mu?
Hı hı.
Ben baltam da var hazır.
Ne sesi geliyor ya? 64 tane toplayayım mı?
Topla, toplayabilirsin.
Toplayayım.
Ama uğraşma aşırı. Zor olur.
Tamam. Buradan şey yaptım. Tamam.
Güzel oldu.
Ben odun toplamaya devam ediyorum.
Evet. Ev bence çok iyi oldu bak.
21 tane odun topladım. 22 oldu.
Şimdi şeyleri de karıştırmayız artık.
Getiriyorum sana odunları.
Sandıkları falan. Sen burada yat.
Getirdim sana odunları.
Ben burada yatarım.
Getirdim sana odunlarını. Al.
Tamam. Bu da benim sandığım. Ben kendi sandığımı kırıyorum aga. Uzak dursana içindeki eşyalar falan. Zaten bir tane var. Tamam, aldım onu da. Tamam, sandıklar artık karışmayacak.
Ha. Ekmek
O crafting table'da şey de senin olsun.
sandık mı?
Evet.
Ben şu deri yapmaya çalışıyorum.
Oğlum baksana şurada ne kadar çok şey yapabiliyorum. İki tane buna ayakkabı yapabiliyorum şu anda.
2 tane ayakkabı mı?
Demir hem de.
Bana yapar mısın?
Demir boşa gitmesin. Sonra biraz daha demir toplayınca yaparız.
Demirle ne yapacağız ki?
Onu versene onları.
Tahtaları aldım yanlışlıkla. Vereyim mi taşı tahtayı?
Ver ver.
Tamam. Tamam.
Şimdi ben...
Bir de evimizin önüne çiçek koyalım mı?
Tamam, burası benim, tamam mı?
Tamam.
Bak hatta odaları ayıralım. Nasıl yapacağız şimdi biliyor musun? Onun için tam şuradan kesmem lazım. Odayı.
Tamam. Bak şurası benim odamın kapısının girişi olacak.
Burayı kırıyor mu?
Dur. Bak burası benim odam. Anladın mı?
Sen benim kapım.
Benim kapım burası.
Neresi? Benim kapım benim.
Nasıl yani?
Benim kapımı da yap.
Ama senin kapın burası. Direkt dışarı çıkıyor. Ben hem buradan gelip hem de buradan böyle dışarı çıkıyorum, anladın mı?
Hı.
Bence süper oldu.
Bana da öyle bir şey yap senin gibi.
Onu nasıl yapayım zaten? Senin odan o kadar.
Semih, ben bu yatağı kırmak istiyorum ama ben başka yere koymak istiyorum.
Tam kır, başka yere koy. Nereye koyacaksın?
Koyarım bir yere işte. Ben buraya koyacağım.
Şuraya koy. Aynen oraya dedim tam da zaten. Tamam, iyi oldu. Evet, devam ediyoruz. Şimdi şöyle biraz havuç yiyelim. Yedik arkadaşlar havucumuzda. Çık.
Çıktım.
Hemen şöyle. Tamam gel oğlum.
Niye geleyim oğlum?
Çıkalım. Neyse arkadaşlar, bu bölümde bu kadar olsun. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Daha fazla böyle videonun gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Görüşürüz.